Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel, bana özel ve dünyada tek ikinci gün pilavımı pişirmeye başlıyorum. Evet, şimdi malzemeleri sayacağım arkadaşlar. Ve malzemelerden sonra da ne çeşit bir pilav pişirdiğimi hepiniz anlayacaksınız. Öncelikle bugün baldo değil, öncekinde birinci gün baldoydu. Bugün Jasmine pirinç kullanacağım arkadaşlar. İlk defa kullanacağım. Çok heyecanlıyım. Kafaya taktım. İlle böyle farklı aromatik bir pirinç kullanacağım diye. Ve bu vardı. Aslında aklımda başka bir şey vardı ama gittiğimde bu olduğu için bunu aldım. Diğerini de diğer günde veya önümüzdeki 7 günlük süreçte, yani pilav sürecimde mutlaka onu da pişireceğim. Mutlaka göreceksiniz arkadaşlar. Bugün olmamasının sebebi markette bulunmamasıydı. Ve ne var başka? Pirinç tabii ki ana madde. Bunun haricinde biberlerim var. Acı yeşil biberlerim var arkadaşlar. Sonra 2 adet patates. Belki arttırırım ama bu oranda iyi. Köfte, biberiye turşusu. Tabii yağ, tuz falan olacak. Bir de yoğurt. Kaymaksız tercih ettim. Arkadaşlar bir de şehriye. Şehriye pilava bence çok büyük lezzet katıyor. Bundan sonra da hep şehriyeli devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi pişirmeye başlıyorum. İlk önce patateslerimi soymakla işe başlıyorum arkadaşlar. Patateslerimi yıkadım. Kağıt havluya silerekten ıslaklığını alıyorum. Çünkü yağ attığımda fışkırmasın yağlar işte üstüme falan diye, daha temiz, daha rahat bir kızartma olsun diye arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. İki patatesini soydum arkadaşlar. Şimdi dikine dikine uzunlamasına doğrayacağım. Evet. Önce ortadan kesiyorum. Sonra tekrar bir şöyle. Sonra da diklemesine şekilde doğruyorum. Bu şekilde. Evet, patateslerimi doğradım arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok güzel bir şekilde doğradım. Ve şimdi biberlerimi doğramaya geçmeden önce tavama yağ koyacağım ve kızdıracağım. Ondan sonra pirincimi ısıtacağım ve sonra biberlerimi doğrayacağım. Evet, kızartma işlemim için sıvı yağımı alıyorum ve tavama koyuyorum.
Evet, kızartmaya yetecek miktarda. Ve ardından ocağımı yakıyorum arkadaşlar. Ve yağın kızmasını bekliyorum. Şimdi bir ılık su hazırlayayım. Pirinçlerimi onda ıslayacağım. Biraz bekleteceğim. Böylelikle daha iyi pişecek. Ve Jasmine pirincimin paketini açtım arkadaşlar ve şöyle kokladım ve sanki böyle patlamış mısır kokusu gibi bir şey geldi. Bu arada ılık suyumu hazırladım. Şimdi ılık suyuma bir bardak dolusu Jasmine her neyse pirincimi koyacağım arkadaşlar. Evet. Ve burada biraz bekleyecek. Bu arada yağım da kızdı. Yağıma da patateslerimi atıyorum arkadaşlar. Patateslerimi alıyorum arkadaşlar. Ve kızgın yağıma boşaltıyorum. Evet. Oo. Biraz da tuz atıyorum. Ve bu kızarıyor arkadaşlar. Bir de kepçemi süzgeci şöyle karıştırayım. Harika şekilde oluyor. Bu şekilde kızarıyor arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi sıra biberlerde arkadaşlar. Biberlerimi yıkadım. Şimdi şöyle bir kuruluyorum. Ve hemen doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Şu kafa kısımlarını kesiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde. 4 tane biber aldım. Bunları da yanlamasına yanlamasına doğruyorum arkadaşlar. Şu şekilde. 3 parçaya. Şu şekilde bir görüntü oluştu ama ben 4 tane daha keseceğim arkadaşlar. Çok biberli olmasını istiyorum. Ve işte biberlerimi doğradım arkadaşlar. Bakınız. Bunun ardından boş bir yayvan tabak alıyorum. Ve de şöyle havlu kağıdından şöyle yerleştiriyorum. Buna patatesini çıkartacağım arkadaşlar. Patatesin fazlaya bunda süzülecek. Aynı şekilde biberlerim için de aynı taktiği yapacağım. Evet. Patateslerim de pişmek üzere bu arada. Ve patateslerim kızardı arkadaşlar. Onları havlu serdiğim kağıdıma alıyorum. Ne kadar enfes gözüküyor bu haliyle bile, değil mi? Bu haliyle bile yenmeye doyulmaz. Hemen bu hale tuzluyorum arkadaşlar.
Ve ardından hemen beklemeden biberlerimi atıyorum. Evet. Biberlerim harika şekilde kızarıyor arkadaşlar. Bakın. Yağın cızır cızır sesi o kadar hoş ki. Biberin kokusu ve acısı da açığa çıkıyor arkadaşlar. Ve bu arada pirincimi pişirme olayına da geçiyorum artık. Ve de tenceremi yerleştiriyorum arkadaşlar. Burada pirincime daha çok biber tadı aşılamak için pirincimi, daha doğrusu şehrimi kavururken içine bir adet biber atacağım arkadaşlar ve biraz da biberiye turşusu. Evet. Biberimi bu şekilde doğradım. Normal şekilde bu sefer arkadaşlar. Ve de biraz biber turşusu alıyorum. Şu şekilde. Bu biberiye biber turşusu arkadaşlar. Süs biberi değil yani. 2 kaşık alıyorum. Şöyle koyuyorum. Aslında bunları doğramaya gerek yok. Biberiye turşularını direkt atacağım arkadaşlar. Bu arada biberlerim de kızardı arkadaşlar. Enfes şekilde yine kağıda koyaraktan çıkartıyorum. Bu pilavım acılı da olacak çünkü bu biber çok acı. Evet, şu harikalığa, güzelliğe bakın. Son olarak köftelerimi kızartıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapayım. Evet. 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 Köftelerim de pişti arkadaşlar. Onları da yine havlu kağıdıma alıyorum. Fazla yağını atsın diye. Bu şekilde. Evet. Son köftemi de çıkardım. Şimdi bakın şu lezzete bakın. Ve hepsi pilavımın bir parçası ve şimdi pilavımın pirinç aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Şu ana kadar yapmış olduğum, kızartmış olduğum köftem, biberim, patatesim arkadaşlar. Ve şimdi pirincim hala suda. Şimdi çıkartacağım. Bakın bakın şu güzelliğe. Jasmine pirinci. Ondan sonra şehriye ile birlikte kavuracaklarım da bunlar arkadaşlar. Ve kızartma yağımı kullanacağım. Çünkü ona etin falan biberin aroması sindi, mükemmel oldu. Evet arkadaşlar, kızartma yağımdan tencereme yağ aldım. Yeterince tabii ki orada çeşitli şeyler vardı.
Biber, ne denir, çekirdeği ve de işte bazı tortuları ayıkladım. Saf yağ olarak koydum arkadaşlar. Hemen şehriyeyi de ekliyorum. Yarım bardak kadar şehriye ekledim arkadaşlar. Şimdi hepsini kavuracağım. Şöyle hepsini kavuruyorum arkadaşlar. Güzel. Sonra da pirincimi ve suyumu koyup işi bitireceğim. <laughs> Ve şehriyelerim pembeleşti. Pirinci atıyorum arkadaşlar. Evet, pirincim burada. Hepsini döküyorum. Hepsini karıştırıyorum arkadaşlar. Hemen suyunu ekliyorum. 2 bardak su koyacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle karıştırıyorum. Ve suyun çekmesini bekleyeceğim. Bu şekilde pişecek arkadaşlar. Evet. Son olarak bir sarımsaklı yoğurt yaptım arkadaşlar. Bu yanında yenebilir, üstüne de dökülebilir. Tercihe kalmış. Ve pilavım pişti. Hadi bakalım. Evet. İşte biberli, biberiye turşulu ve şehriyeli pilavım. Şimdi tabağa alacağım ve patates ve biberler ve köfteler de eşlik edecek pilavıma. Harika oldu. Jasmine pirinci arkadaşlar yarı saydam bir pirinç olduğu için farklı bir görüntüye sahip geldi bana ama şimdi alıştım. Zaten hakkında bilgi sahibi olduğum için de yadırgamadım. Şimdi pilavımı tabağıma koyuyorum. Ve pilavımı tabağa koydum. Şimdi patateslerimden yerleştiriyorum. Bu şekilde. Evet. Ardından biberleri ekleyeceğim. Şu enfesliğe bakar mısınız? Biberleri de avuçlayaraktan şöyle bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Çok acı biberler. Şimdi sıra köftelerde.
Pilavımın şu haldeki güzelliği bile gerçekten harikalar diyarından düşme cinsinden bir şey olmuş. Yani mükemmel arkadaşlar. Çok çekici, inanılmaz çekici. Dünyanın bir numarası lezzetinde. Ve şimdi köftelerimi de ekleyerekten bu lezzeti daha da sonsuzlaştırıyorum. Bu şekilde. Evet. Ve şimdi arkadaşlar bu eşsiz biberli, patatesli ve köfteli pilavımın tadım aşamasına geçiyorum. Evet. Ve arkadaşlar kızartmalı biberli, sarımsaklı yoğurtlu soslu köfteli pilavım hazır. Şimdi tatma zamanı diyorum. O kadar güzel gözüküyor ki. Bir de yakından bakın. Gelin gelin. İşte nefislik ötesi pilavım hazır arkadaşlar. Tüm ihtişamıyla, tüm güzelliği ve nefisliğiyle ve sarımsaklı yoğurdum da burada. Şimdi sarımsaklı yoğurdumdan şöyle döküyorum. Son işlem olarak arkadaşlar kızartma yaptım biliyorsunuz. Ve bu şekilde pilavımı tamamlıyorum. Tam yeme öncesi koyaraktan arkadaşlar sosu son ana bırakıyorum arkadaşlar. Son anda döküyorum yeme öncesinde ve şimdi tatma zamanı. Ve arkadaşlar pilavım önümde beni bekliyor. Gerçekten çok nefis yaptım. Çayım da burada. Ve şöyle bir köfteli kısımdan şöyle bir çatalımla alıyorum arkadaşlar. Ayırıyorum. Biraz da patates, bir tane de biber. Şu şekilde. Vallahi bu hepsini almayacak. Şöyle de alttaki pilavdan alıyorum. Görüyorsunuz, hepsini ağzıma atıyorum. <gasps> İnanılmaz ötesi arkadaşlar. Hem kızartma, hem pilav, hem köfte. Yanımda da ayrı turşu var.
Bayılmamak elde değil arkadaşlar. Bu tada bayılır. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel arkadaşlar. İkinci kaşığımı alıyorum arkadaşlar. Şöyle pilavdan, kızartmalı kısımdan. Bakın bakın bakın. Hemen ağzıma atıyorum. Üçüncü kaşığımı alıyorum arkadaşlar. Ve dördüncü lokmamı alıyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz nefislikti arkadaşlar. Yani şuna bir bakın. Bakın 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 bakın, şu lezzete bakın arkadaşlar. Bir rüya gibi bir yemek bu. Ve arkadaşlar, bu dünyalar nefisi pilavımı izlediğiniz, pişirmemi, yememi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hep benzeyin diyorum. Size hepinizi pilavlı pilavlı öpüyorum. Pilavlı yaşına kadar şimdi hoşçakalın diyorum.